Minecraft'ın resmi bir sürümünde bulunan bu aşk Wither'ını daha önce görmüş müydün? Evet, bu gerçekten vardı ama özel bir sürüm için yapıldığından ve çok eski olduğundan belki bilmiyor olabilirsin. Ama yine de sorun yok. Çünkü bugün size Minecraft'ta bilmiyor olabileceğiniz bazı şeyleri göstereceğim. Ama öncesinde belki de bu video ile 100.000 abone olabilirim. Bunu başarmam için size ihtiyacım var. Lütfen aşağıdan abone olun. Discord sunucumda açıklamada, oraya da gelebilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Minecraft'ta Steve aslında böyle gözükmeyecekti. Yani bu görünümde olacaktı ancak asıl görünümü bu olacaktı. Evet, bu bir şaka değil çünkü eğer Minecraft'ın orijinal videosuna bakarsanız burada taş kostümlü bir Steve görebilirsiniz. Tabi şu anda yeni görünümler eklendi ancak bu da Steve'e ayrı bir hava katar diye düşünüyorum. Neden kaldırıldı acaba? Minecraft'ta aslında bu gördüğünüz kayak olacaktı ama hiçbir zaman olmadı. Şöyle açıklayayım. Dinnerbone Minecraft'ın yeni yıl sürümü çalışmalarında oyun dosyalarına bir kayak dokusu ekledi. Ama aslında bu oyunda bulunmuyordu. Ve bunu araştıran detaycı oyuncular da buna şaşırmıştı. Çünkü Minecraft asla kayak yapma konusunda bir açıklama yapmadı. Ve oyunda da kayak için herhangi bir şey bulunmuyordu. Olsun ya, yine de oyunda yeni yıl sandıklarının olması da yetiyor bize. Alex aslında böyle gözüküyor değil mi? Ama eğer görünümünde biraz oynama yaparsanız aslında böyle gözüktüğünü görebilirsiniz. Evet, oyunun eski sürümlerinde Alex böyle görünecekti. Eğer dikkatli bakarsanız bu sanki oyunun yapımcısı olan Jeb'e benziyor gibi. Harbiden ya, bayağı da bir benziyor. Ama daha sonra normal halinin kullanılmasına karar verilmiş. Ki bence olması gereken de buymuş. Minecraft'ın eski sürümlerinde canavarlar Creeper'lardan kaçıyordu. Evet, Minecraft'ın beta 1.8 sürümüne girerseniz burada bir Creeper patlayacağı zaman çoğu yaratığın ondan kaçtığını görebilirsiniz. Bu aslında tatlı bir detay gibi fakat oyunda her yaratığın koşması FPS'inizi aşırı derecede düşürdüğünden bu özellik kaldırıldı. Shulker'lar aslında mor olmayacaktı. Peki ya nasıl mı olacaktı? Onlar aslında etrafındaki bloklara kamufle olacaktı. Örneğin obsidyenlerin içinde böyle, elmasların içinde böyle ve Nether'da böyle gözükecekti. Ama daha sonrasında Jeb bunun kodlanması için çok zaman harcanması gerektiğini söyledi ve Shulker'lar mor renkte kaldı. Delme büyüsü aslında gerçekten müthiş bir özelliğe sahip. Çünkü onu çekip ateş ederseniz okunuz yaratıktan geçip blokta kalacak. Ve böylece okunuzu kaybetmemiş olacaksınız. Ve bu da size büyük bir tasarruf sağlayacak. Eğer okunuz azsa bence kullanılabilir. Daha önce çölde gezerken bir şeye dikkat ettiniz mi? Burada koyun bulmak çok zor. Dolayısıyla yün bulmak da neredeyse imkansız. Ama 1.3 sürümüne geri dönersek çöl piramitlerindeki renkli yerler aslında turuncu yün ile ve bu ortadaki kısım ise mavi yün ile yapılmıştı. Fakat daha sonrasında oyuna terakotaların eklenmesiyle bunlar değiştirildi ve günümüzdeki halini aldı. Eğer çöl piramitlerindeki terakotaların hepsini kırmak isterseniz bunu neden yaparsınız bilmiyorum ama toplamda 54 tane turuncu bir de mavi terakota elde edersiniz.
Bu gördüğünüz kedi Minecraft Story Mode oyununda bulunan çok tatlış bir kediydi. Ve oyun değerlendirmelerinde oldukça yorumlar alınca ve Mojang da bunu beğenince 1.14 sürümü ile Java sürümlerine de eklendi. Ve kendisi bildiğim kadarıyla nadir olasılıkla çıkıyor. Sizce bu gördüğünüz yere kaç adet yarasa sığar? Tahminlerinizi şu anda yorumlara yazın, bilenlere kalp atacağım. Evet, buraya sınırsız sayıda yarasa sığdırabilirim. Ve işte tam olarak bu görünümü alırlar. Bence Minecraft'ta bulunan en garip şekillerden biri olabilir. Ve ayrıca arkadaşlarınızı bu şekilde trolleyebilirsiniz. Bence onu korkutmak için çok etkili bir yöntem. Minecraft'ta gördüğünüz bu piglinler aslında Nether'daki Netherite'ların hepsini çalan kişiler. Bildiğiniz gibi şu anda Netherite elde etmek için antik kalıntı bulup kırmanız gerekiyor. Fakat eskiden bu böyle değilmiş. Minecraft'ın Nether güncellemesi makalesinde piglinlerin Netherite bloklarını çaldığını söylüyor. Yani evet, eskiden Nether'da böyle Netherite blokları varmış. Fakat artık sadece antik kalıntılardan elde edilebiliyormuş. Ama dikkat ederseniz bu piglinler hala altın eşyalar kullanıyorlar. Oldukça garip. Eğer bir basamağın üzerinde TNT patlatırsanız oldukça küçük bir alanı patlatırsınız. Yani normal TNT'ye kıyasla bayağı az. Yani örneğin evinizde bir basamağın üstünde TNT patlarsa eviniz neredeyse olduğu gibi kalırken eğer normal patlatırsanız... Evet, bu 2014'ten beri böyle. Bu gördüğünüz gayet normal bir end portalı. Biliyorum bu sizi şaşırtmadı ama bir end portalını sculk bloklarından yaparsanız da aslında bir end portalı gibi gözükebilir. Sanırım bu blok end portalından esinlenerek yapılmış ve gayet benzer duruyor. Arkadaşlarınızı trollemek için güzel bir yöntem gibi duruyor. Minecraft'ta hayaletler aslında böyle kırmızı renge sahip olacaktı ve ayrıca bir Nether canlısı olarak ekleneceklerdi. Bence oldukça korkunç ve güzel olurmuş. Ancak Mojang bu fikirden vazgeçmiş olmalı ki şu anda hayaletler bizim boyutumuzda yaşayan ve mavi renkli canlılar. Oldukça garip ama bence Nether'daki daha güzel olurmuş. Daha önce bir çölde 23 blok yüksekliğinde bir kaktüsle karşılaştınız mı? Bunun imkansız olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Minecraft 1.14 sürümünde buna rastlamanız resmi olarak onaylandı. Eğer yeşil boyaya ihtiyacınız varsa muhteşem bir kaynak olabilir. Minecraft'ta 15W14A Snapshot'ında yani sevgi ve sarılmalar güncellemesinde oynadıysanız burada Obsidian'den bir tekne yapmak mümkün. Bu güzel duruyor fakat ne tekne gibi ileri gidiyor ne de sizi suyun üstünde tutuyor. Gerçekten garip. Ayrıca bu sürümde Wither çağırırsanız böyle bir görünüm alıyor ve hiçbir yere zarar vermiyor. Yani bence aşk saçıyor. <laughs> Deve ile tekne aslında aynı görevi yapıyorlar. Tek fark, tekne sizi suyun üzerinde ileri geri götürüyor. Çünkü eğer deveyi de suya gönderip üstüne binerseniz sizi suyun üstünde tutar ama hareket edemezsiniz. Fakat aynı şeyi atlarda veya domuzlarda yapamazsınız. Kısa bir bilgi daha vereyim. Barışçıl modda size tek zarar verebilen yaratık devedir. Minecraft'ta kapılar aslında biraz unutulmuş gibi. Çünkü eğer bir yay ile kapıda bulunan boşluğa ok atmaya çalışırsanız okun orada kaldığını göreceksiniz. Fakat aynı şeyi bir merdivene, bir zincire ve bir pistona yaparsanız hiçbir sorun olmadan geçecektir. Üzgünüm kapı, üzülme lütfen. Bu senin suçun değil.
Magma küpleri size gayet sıradan bir mob gibi geliyor değil mi? Ama siz öyle sanın. Çünkü magma küpleri hem lavda hem de suda yüzme özelliğine sahip bir canlıdır. Ve bu onları gayet özel bir duruma getiriyor. Çünkü bunu diğer Nether canlıları yapamıyor. Sandık kullanmayı bırakın. Bunun yerine varil kullanın. Çünkü varil aslında normal bir blok sayılırken sandıklar özel bir blok olarak gözüküyor. Eğer yer altına bir sandık gizlediyseniz görünmesine sebep oluyor. Fakat bakın, varillerde böyle bir durum yok. Kesinlikle bundan sonra varil kullanacağım. Burada gördüğünüz eşyalar arasında sağ tık işlevine sahip olmayan tek eşya kazmadır. Çünkü çapayla topraklarınızı düzeltebilir, kürekle topraklarınızı biçebilir ve makasla da koyunları kırpabilirsiniz. Fakat kazma sadece sol tık işlevine sahiptir ve bu onu havalı yapıyor. Ve sanırım bu şekilde bu videonun sonuna gelmiş oluyoruz. İzleyen ve abone olan herkese teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Keçi kaçar.